Var. Var.
Tamam, tamam Naz, buradayım. Tamam buradayım.
Ah.
Tamam.
Ah. Ama. Ha. Yok.
Tamam dur. Bakacağız. Dur Naz.
Hiçbir şey yok.
Tamam canım dur. Tamam bakacağız hadi. Hadi Ali.
Hocam.
Hadi Ali.
Ne oldu?
Hadi Ali.
Nedir durum?
Rengi? Neymiş? Ha? Söyle. Ha? Söyle.
Naz.
Hayır.
Maalesef bebeği kaybetmişiz.
Hayır, hayır öyle bir şey. Hayır böyle bir şey olamaz.
Naz.
Hayır böyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Olamaz. Olamaz, hayır. Öyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bir, bir daha bir bak.
Naz.
Bahar bir daha bir bakar mısın? Sen yanlış baktın. Bak ben hissediyorum. Anneler hisseder. Sen bir daha bir bak. Ben rüyasında görmüştüm.
Sakin.
Lütfen bir daha bakabilir misin? Ben hissediyorum. Hissediyorum şu an burada. Sen, ben hissediyorum diyorum.
Naz tamam.
Anneler bunu hissediyorlar. Ben hissediyorum şu an. Bebeğim ölemez.
Onu ben öldürdüm. Ali'yi ben öldürdüm. Öldürdüm.
Yalvarıyorum.
Naz bebeği almamız gerekiyor.
Hayır benim bebeğim ölemez.
Naz.
Anneciğim.
Naz.
Hayır Bahar yalvarıyorum. Bak annesine yalvarıyorum diyorum.
Yaşamıyor.
Yaş, ben hisseden, anne olarak ben şu anda hissediyorum diyorum.
Yaşamıyor Naz.
Lütfen, lütfen bak. Yalvarıyorum. Nasıl yok?
Yaşamıyor.
Hayır annem ne olursun bir daha bak.
Naz onu almamız lazım.
Lütfen bir daha bak. Ne olur.
Naz.
Ay.
Doğumhaneyi hazırlayın.
Hayır doğum falan yok Rengi.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Lütfen yaşıyor lütfen. Doğum yok Rengi, ne olur söyler misin ona yok diye.
Vajinal mizoprostol protokolünü başlatıyorum.
Ne olacak şimdi? Ha? Sancı mı başlayacak?
Yavaş yavaş hissedeceksin. Yavaş yavaş hissedeceksin. Sonra doğumu...
<laughs> Bu bir doğum değil. Ben, ben ölü bir bebek doğurmak istemiyorum.
Naz.
Hayır.
Naz.
Hayır istemiyorum. Lütfen hayır yapma.
Naz. Naz. Naz.
İstemiyorum.
Naz.
Naz tamam.
Tamam.
Tamam Naz ne olur.
İstemiyorum babacığım.
Naz yapma.
Ne olur diyorum ya. Yalvarıyorum.
Aynı duvarlar, aynı çatı demişti Reha Hoca. Asansörle birkaç düğme uzaklıktalar birbirlerine demişti. Ölümle mucize. Şimdi asansörden de yakın. Aynı duvarlar, aynı çatıdan da yakın. Tek bir odanın içinde. Ama tek bir farkla. Mucizenin olması gerektiği yerde ölüm var.
Naz. Naz bu işkenceyi kendine çektirme.
Yapamam.
Naz direnme lütfen, lütfen.
Direneceğim, direneceğim. Tabii ki direneceğim. Ay ne olur.
Naz. Naz bu işkenceyi kendine çektirme.
Yapamam.
Naz ıkınman lazım.
Yapamam.
Bu işkenceyi kendine çektirme. Yapma. Naz lütfen yapma.
Ikınman lazım. Ikın lütfen.
İstemiyorum ki, istemiyorum ki, istemiyorum, istemiyorum.
Bak, ıkınman lazım. Naz ıkınman lazım. Naz son bir kez. Son bir kez lütfen. Son bir kez. Ne olur bir kez ıkın.
Ali'yi kaybettik o gün orada. Uğurladık onu. Daha çok küçüktü. Hiç nefes almadı. Ağlamadı. Gülmedi. Ne hissetti?
Uyanıp göremedik, bir telaş, bir delilik. Bu gidiş hızlı, duramadılar. Geçiyor vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor. Geçiyor gülemeden, sonunu göremeden. Bir çıkış lazım, bulamadılar. Geçiyor vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor. Ömrümüz yine geçiyor, vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor. Bir hayal kovaladım, gönlümü oyaladım. Ne vakit kalmış bilemediler. Geçiyor vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor. Ömrümüz yine geçiyor, vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor. Başıboş kelimeler dökülür boşa gider. Bir satır yazdım.
Daha çok Küçüktü.
Bilemediler.
Hiç nefes almadı.
Vay vay vay, ömrümüz geçiyor.
Ağlamadı. Gülmedi.
Ömrümüz yine geçiyor.
Ne hissetti?
Vay vay vay, ömrümüz yine geçiyor.
Hiçbir zaman bilemeyeceğim.
Ömrümüz yine geçiyor.
Reha Hoca demişti ki, ne yaşarsan yaşa, o kattan çıkacaksın bu binadan.
Vay vay, geçiyor. Yine geçiyor vay vay.
Bunu unutmayın olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.